Varacak donanımın ve bu mesuliyetinin kendisinde zaten bulunduğunu söylüyoruz. Elçiler inzar ve rusul niçin var? Böyle bir bahaneleri kalmasın, bizi uyarmadın şeklinde. Bu şeyin tamamlanması için, insanın eline bahane bırakılmaması için. Yoksa sorumluluğum, sorumluluk elçiyle, sorumluluk inzar ile başlıyor demek değil. Dolayısıyla insanın insan aleyhindeki hükmün, azap hükmünün hak edilmesi esasen inzar ile veya Resul ile başlayan bir şey değil. İnsanın kendi e, sahip olduğu donanımları kullanıp kullanmamasıyla, akledip etmemesiyle temelde ilişkilidir. Cenab-ı Hak diyor ki akletmeyenler vaktiyle akletmiyorlardı, küfür üzereydiler. Elçiyi gönderdik, inzarı gönderdik, iyice taşkınlıkları arttı. وَاِنْ كَانُوا مِنْ قَبْلُ لَيَقُولُونَ. Önceden diyorlardı ki لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِنَ الْأَوَّلِينَ. Bize bir e, zikir gelse tıpkı öncekilere geldiği gibi, bakınız biliyorlar. Cenab-ı Hakk'ın topluluklara, milletlere gönderdiği zikri, bu zikrin muhteviyatını habersiz değiller. Şam'a seyahat ediyorlar, Ad ve Semud kalıntılarının önünden gelip geçiyorlar. Bunları görünce dediler ki وَاَقْسَمُوا بِاللّٰهِ جَهْدَ اِيمَانِهِمْ. Bütün var güçleriyle yemin ettiler. Şöyle Allah aramızda içimize bir nezir gönderse, doğrudan bir nezir. لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ إِحْدَى الْاُمَمِ. Ümmetler içinde en çok hidayet sahibi olan bir ümmet olacaklarına dair yemin ettiler. Cenab-ı Hak diyor ki فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذ۪يرٌ. Onlara doğrudan bir nezir, uyarıcı gönderince مَا زَادَهُمْ اِلَّا نُفُورًا. Kaçışmaktan, efendime söyleyeyim, uzaklaşmaktan, iyice taşkınlık yapmaktan başka bir şeylerini artırmadı. İyice firar ettiler. فَمَا فَمَا زَادَهُمْ اِلَّا نُفُورًا. İyice firarlarını artırdı. Dolayısıyla insanı e, hayat tarafında yahut helak tarafına sürükleyen esas unsur kendi akletme hususundaki tercihidir. Eğer akletmemeyi bir tercih haline dönüştürmüşse bu onun dünyaya olan sevgisinin, dünyaya olan şehvetlere olan, mevcut durumuna olan bağlılığının bir neticesidir. Bu bunu bir tercih ile belirlediyse o nezirden önce de zaten gerçekleri, ayetleri yok saymayla iç içe yaşayan bir kimsedir. Nezir üstüne gelir bir de uyarır, bak yanlış yapıyordun, devam etme diye bu uyarıyla daha bir taşkınlık gösterir. Çünkü akletmemeyi zaten bir tercih haline dönüşmüş, dönüştürmüş dünyaya olan rağbeti dolayısıyla. Bu bakımdan onların hakkındaki azap hükmünün hak olması Onların akletme işleri, onların Allah'ın ayetlerinin üstünü basa basa görmezden gelmeleri dolayısıyladır. Bu nezirden önce yapa geldikleri bir şeydir. Nezir onlara ellerinde bir hüccet, bir delil, bir bahane kalmamak, kalmaması için Cenab-ı Hakk'ın gönderdiği son bir unsurdur. Yoksa onlarla ilgili hüküm belki yüzde doksan dokuzuna varacak bir biçimde kendi yaşantıları, sahip oldukları donanımları kullanıp kullanmama hususundaki tercihleriyle şekillenmiş bir şeydir. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ. O yüzden Cenab-ı Hak bir topluluğu ki Kureyş'e örnek veriyor. İşte Nezir'den önceki durumları, üstelik Nezir'e bu kadar da iştahlılar, hevesliler ama Nezir gelince verdikleri tepki sadece ziyandan ve firardan, firarlarını artıracak bir e, kaçışmaktan başka bir şey değil. لَقَدْ حَقَّ الْقَوْلُ عَلَى أَكْثَرِهِمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Dolayısıyla biz temeli itibariyle bileceğiz ki Cenab-ı Hak diyor ki benim bu sistemi ben yönetiyorum. Bu benim sistemimde helak olan da kesin bir kanıt ile helak oluyor. Hayat bulan da ki hayatı ebedi saadet, cennet diyarı veya o diyara selam yurduna götüren süreç, Vallahu yed'u ila daris selam, o süreç olarak dünyada başlayan bir süreç olarak biliyoruz. Helakı da yine hak ve hakikatleri görmezden gelerek başlayan bir karanlık ve cehenneme uzanan bir süreç olarak biliyoruz. Bu süreç kişiler hakkında nasıl tecelli ediyor? Argümanlar çeşitli olabilir, rengarenk şartlar ve ortamlar farklı olabilir. Ama biz neticeyle ilgileniyoruz. Cenab-ı Hak bize neticeyi ve ilkeyi koyuyor esasen. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olan beyine, yani sapasağlam bir delil ile helak olacak. وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Hayat bulan da sapasağlam bir delil üzere hayat, hayat bulacak. Cennettekilerle ilgili de duyup incelediğimizde, gördüğümüzde onlarda küfür alameti değil, hakşinaslık alameti göreceğiz. Cenab-ı Hakk'ın onlarda, onlara hidayet etmek için onlarda bulduğu bahaneleri göreceğiz. Aksine cehennemdekilere baktığımızda Allah'ın onlara hidayet etmek üzere hiçbir bahane bulamadığı, bütünüyle kaçıştıkları, ısrar ile haktan hakikatten uzaklaştıkları, hidayet olmamak için dip, dip köşe kaçıştıklarını göreceğiz. Çünkü Allah hidayet etmek isteyen taraftır. Allah kulun küfrüne razı olmaz. İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum ve la yarda li'ibadihil kufur ve in teşkuru yardahu lekum. Allah kulu şükretsin de kendisini tanısın da ona hidayet etsin diye kuluna adım atmak isteyen, ona rahmetiyle muamele etmek isteyen Rahman ve Rahim'dir. Kul hakkındaki azabı bizatihi dip köşe kaçarak, rahmete hiçbir fırsat bırakmayarak gerçekleştirir. Allah da bundan razı değildir. وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفُرُ. Kullarının küfründen memnun olan, razı olan, iyi bugün de cehennemi doldurdum, ne güzel yakacağım diyen bir Cenab-ı Hak değil.
Cehennemlikler ve onların bu tercihlerinden e, memnun olmayan ama var ettiği ve yarattığı sınav ortamı e, sınamanın bir gereği olarak da hem şükür yolunu hem küfür yolunu kullarının önüne açmış olan bir Cenab-ı Hak var. Dolayısıyla helak olan beyine üzere helak olmuş, hayat bulan da beyine üzere hayat bulmuş. Kendi hayatımızdan da bunun örneğini biliyoruz. Biz bu hayatın içinde Rabbimizin bizi uyardığını, bize akletme yeteneği verdiğini, etraftan bir pek çok olay ile günde sayısız ibret ile karşılaştığımızı ve temelde bundan önce bize gönderilmiş bir elçinin mesajının bize geldiği, geldiğini ve kavuştuğunu biliyoruz. Kendimizden örnekleyerek bir yola çıkarsak Allah bütün insanları, herkesi bu şekilde uyardığını ve herkesin hesabını adil bir biçimde göreceğini söyledi. Konuyu yine her zaman yaptığım gibi Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'a verdiği cevap ile bağlıyorum. En güzelini onu, en güzeli olarak bu kadim soruya verilen en güzel cevap olarak görüyorum onu. Firavun Hazreti Musa'yı dinleyince böyle azap mazap, cehennem, ebedi azap, ebedi cennet. Dedi ki ya sen bizi iyi güzel uyardın da bizden önceki asırlar ne olacak? قَالَ فَمَا بَالُ الْقُرُونِ الْاُولَى قَالَ عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي. Hazreti Musa Aleyhisselam dedi ki onun ilmini ben bilmiyorum. Ben onları yaratmadım, ben onları yaşatmadım, hesabı onları ben çekmedim. Onlara imkanları veren de ben değilim ki durumlarının neticelerini bileyim. Hazreti Mesih bile diyor ki aralarında yaşadığım sürece وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا مَا دُمْتُ ف۪يهِمْ. İçlerinde olduğum zaman süresince görüyordum hallerini, vakitlerini. Her ne kadar bugünkü Hristiyanlar Mesih her an bizi görüyor, her an bizden haberdar, getiriyor, veriyor, götürüyor diye düşünse de Hazreti Mesih diyor ki aralarında yaşadığım vakit içerisinde bir normal bir insan olarak tanık idim. Ne yapıyorlar, ne diyorlar. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي. Beni vefat ettirince artık bilmiyorum. Benden sonra, benden sonra ne yaptılar, ne ettiler? Sonuçta ben de bir beşerim. Hazreti Musa da benzer bir şey söyledi. Ben ne bileyim benden öncekilerin Cenab-ı Hak onları nasıl uyardı, nasıl inzar etti, ne etti, ne yaptı ben bilemem. Fakat şunu biliyorum. La yadillu Rabbi. Rabbim dalalete sapmaz. Rabbim zulmetmez, yanlış yapmaz. Benim Rabbim şu evreni yaratmış, şu sistemi yaratmış. Esirgeyişini her bir zerrenin üzerinde gördüğüm, müşahede ettiğim bu kudretin var edicisi kuluna kaldırıp öyle abes olsun diye, laf olsun diye azap etmez. Vermediği bir imkanın karşı imkanın neticesini, sorumluluğunu ondan istemez. La yadillu Rabbi ve la yensa. Ve benim Rabbim öyle unutkan da değil. Bir yerlerde bir millet yaratmış olsun. Sonra onlar birkaç öbek, birkaç kuşak devir etsinler, ölsünler, yenileri doğsun. Sonra dönüp eyvah bunlara uyarıcı göndermedik. Bunlar öyle doğrudan eyvah cehenneme gidecekler. La yensa, benim Rabbim unutkan değil. La, ben bunu bilirim dedi Hazreti Musa Aleyhisselam. La yadillu Rabbi ve la yensa.
Bu Hazreti Musa Aleyhisselam'ın dilinden bu kadim soruya verilen cevap. Yine de bizim itikat alimlerimiz faraziye olmak üzere, teorik olmak üzere eğer böyle bir teorik soru sorulacak olursa, varsa eğer inzar edilmedi, uyarılmadı, dağın başında bir yerde yaşadı falan, hiçbir şekilde ulaşmadı. O zaman Kur'an'daki Cenab-ı Hakk'ın verdiği bilgiler ile bunun elinde hüccet, aleyhinde hüccet tamamlanmadığı için, cehennemde böyle bir kimseyi göremeyeceğimiz için, yani bana inzar gelmedi diyen bir kimsenin cehennemde olmayacağı için bu kişinin cehennem, bu kişiyi cehennemde görmeyeceğiz şeklinde cevap verdiler. Ama bu tamamen faraziye, varsayım ile gelen bir soruya varsayım ile verilen bir cevaptır.
Hocam İsra suresinde hiçbir kariye yoktur ki oraya uyarıcı göndermiş olmayalım. Onu daha önce.
وَاِنْ مِنْ اُمَّةٍ اِلَّا demin okudum o ayeti. Cenab-ı Hak inzarı çeşitli vesilelerle dağıtarak, yayarak yaptığını haber veriyor. İsteseydik her köye de gönderirdik. وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا ف۪ي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذ۪يرًا. Her yerleşim birimine de isteseydik bir uyarıcı gönderirdik. Bu Cenab-ı Hakk'ın nasıl uyarmak istediğiyle alakalı bir şey. Şu içinde yaşadığımız ümmet bir tek doğrudan nezirin uyarısı, uyarıcısıyla uyarılıyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in. Diğerlerinin hiç etkisi yok mu? Var. Hazreti Musa aleyhisselam'dan gelen, Hazreti Mesih aleyhisselam'dan gelen, bunların kitapları alındığında insan belli bir inzar ile benzer uyarıların orada olduğunu, bunun yanı sıra çevresel faktörler ile gelen uyarılar, diğer bir doğrudan uyarıcının varlığı diğerlerini ortadan kaldıran bir şey değil. Cenab-ı Hak tek bir kanaldan uyarıyor diyemeyiz, demiyoruz da zaten. Her bir yandan uyarılar ile kullarını inzar eder, uyarır ve Cenab-ı Hak demin de söyledik, netice itibariyle biz biliyoruz ki uyarmadığı, iyice ikaz edip o kişinin de dip köşe, kaç, dip köşe kaçarak ben yokum bu işte demediği bir kimseyi cehennemde görmüyoruz. Cehennemde gördüklerimizin hepsi bizim hakkımızdaki Allah'ın azap hükmü hak olmuştur. Uyarıcısı da geldi, neziri de geldi, her bir şey geldi ama biz لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ kulakları tıkadık, اَوْ نَعْقِلُ akletmemizi, akletmeyi devre dışı bıraktık. O yüzden bu ateşin halkı haline dönüştük. Dolayısıyla insanı ateşin halkı yapan, cehennemlik yapan şey, demin de söyledim, buna hak ediş, onun hakkındaki bir hükmü hak eden şey ne nezirin ne irsalin, bunlar sadece insana bahane bırakmamak için Cenab-ı Hakk'ın yahut rahmet olarak ekstradan gönderdiği şeylerdir. Temelde insanın tercihi akletmeyişi, kulak vermeyişi Dinlemeyişi, gözlem yapmayışıyla ilgili bir neticedir. O yüzden cehennemdekiler dediler ki لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ, kulak veriyor, dinliyor, işitiyor olsaydık, اَوْ نَعْقِلُ, aklediyor olsaydık, akletmedik, işitmedik. Bu donanımlar vardı. لَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ. Var kalpleri, fıkh etmiyorlar. Var kulakları, işitmiyorlar. Var gözleri ama kullanmıyorlar. Biz bunları yapsaydık مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Bu ateşin halkından olmazdık dediler. Peki geçiyorum bir sonraki ayet-i kerime. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا وَأَخْطَأْنَا رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.